Büyük taarruzla ilgili bir olay anlatacağım. Şimdi otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide muharebenin bir gün sonrasında muharebe alanını gezen Başkomutan Mustafa Kemal Paşa Berber Çamı denilen mevkide bir top mermisinin açtığı çukura gömülmüş bir Türk ve Yunan askerinin cesedini görüyor. Toprağın üstünde sancağı dimdik tutmakta olan bir erin havada katılaşmış kolunu görüyor. Hmm. Ve hemen diyor bu askerin kim olduğunu bana öğrenin diyor. Ama askerin kim olduğu öğrenilemiyor. Çünkü işte e, künyesi bulunamıyor. Daha sonra Atatürk diyor ki bu noktaya diyor bir bu askerin anısına bir anıt dikeceksiniz. Ama adını öğrenemediğimiz için Şehit Mehmet anıtı olsun bunu. İşte Meçhul Asker Anıtı bu vesileyle dikiliyor. Ve bu anıtta iki yıl sonra bizzat Mustafa Kemal Atatürk bu anıtın temelini atıyor. Ve bin dokuz yüz yirmi yedide bu anıt tamamlanıyor. Bu anıt nedir? Burada Şehit Mehmetçiğin kolu ve tuttuğu sancak sembolize edilmiştir. Ama bakınız hep az önce Seçil Hanım bahsetti ya, her zaman Mustafa Kemal bize Atatürk bize unutulmuş, unutulmaya çalışılmıştır diye. Bu anıtla ilgili bir şey söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış dört yılında, bin dokuz yüz yirmi yedide bu anıt açılıyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında iki yüz yirmi sayılı yasa ile buraya büyük bir zafer abidesi yapılacak gerekçesiyle bu anıt kaldırılıyor. Depoya kaldırılıyor ve buraya şu anda geometrik şekiller içeren o bin yüz seksen bir metre uzun anıtın olduğu Zafer Büyük Zafer Anıtı yapılıyor. Güzel bir anıt, hani ona bir şey diyemeyiz ama ne olurdu yani bir yüz iki yüz metre ileri yapılsaydı ne fark ederdi? Atatürk'ün o hatırası oradan kaldırılıyor ve oraya Zafer Abidesi, şu anki var olan Zafer Abidesi dikiliyor. Ama ne var ki yine bir Atatürk sevdalısı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Tümgay Ali Özveren tarafından depodan daha sonra bu anıt yeniden çıkarılıyor, tamir ediliyor. Başka bir noktaya otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuzda tadilatı yapılarak tekrar konuluyor. Dolayısıyla Atatürk'le mücadele her zaman böyle devam etmiştir. Bunu her zaman unutulmaya, unutulmaya çalışılmıştır. Onun sözüm ona farklı bir şey yapmadı adına, güya hatta biraz araş nedir bu diye, işte birbirine dikilmiş silah uzaktan birbirine dikilmiş tüfekleri simgeleyen anlamında birkaç tane geometrik şekil yapılmış oraya. O meçhul askerin anıtı oradan kaldırılmış ve altmış dörtten yetmiş dokuza on beş yıl depoda çürümeye bırakılmış bu anıt.